Dostlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber çekilişin sonuçlarını açıklıyorum. Çekilişe tamı tamına otuz sekiz kişi katılmış. Deseniz ki işte nasıl iş oldu? Benim önceki kanalıma on sekiz abone, bu kanalıma ise yirmi abone olmuş olmuş. Ee, ben abone olan bir daha bir daha ismi burada bir daha çıkan bir de olmayacak. Deseniz nasıl aklımda tutacağım? Ee, ben bu videoyu zaten izlediğiniz hatta şöyle bir kağıda yazacağım hepsini teker teker. yirmi kere çevireceğim. Ne kadar çevirdiğimde şu kağıda yazacağım. Gördüğünüz gibi. Ee, hemen videomuza geçelim. Çıkan bir daha çıkmıyor arkadaşlar. Burada zaten siliyorum. Durduracağım videoyu o zaman zaten. Hemen ilk çevirmemizde Bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Kim çıkıyor? Ve daha ilk çevirmede benim arkadaşım Dark Pro çıktı. Hemen onu not alıp geliyorum. Yazdım, not aldım ve ikinci çevirmemize hemen geçelim. Relaxing müzik, onu not alıp hemen geliyorum. Ve üçüncü defa çeviriyorum, gelsin bakalım. Bir heyecanlandım ha. Gamer Murad. Hemen not alıp geliyorum beyler. Ve şimdi dördüncü çevirimizi yapacağız. Yapmadan önce arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, şöyle bir şey olacak. Yani o yirmi yirmi beş T L'lik şeyime on like gelirse bir, bu sefer yirmi beş tane yirmi beş T L'lik kod çekilişi yapacağım. Haberiniz bilginiz olsun. Hemen dördüncü defa çevirelim. Fake seksen dokuz, onu da not alıp geliyorum. Ve not aldım. Hemen bir defa daha çevirelim. Talent Free, not alıp geliyorum hemen. Ve e, altıncı çevirmemizi yapıyoruz. Hemen geçelim. Bu arada abone olmamışsınız hala like atmamız lazım. Yusuf Tok çıkıyor dememizde. Hemen durdurayım. Geliyorum. Ve Yusuf Tok'un ismini de aldım. Çevirelim. Yedinci defa çevirmemizi yapıyoruz. Gecenin kralı geliyor. Ne oğlum şey aslında kamera kırıldı mı? Gecenin kralının da ismini not alıp geliyorum. Ve sekizinci defa çevirmemizi yapıyoruz. Sona kaldı on iki defa çevirme. Hüseyin Gamer. Hemen not alıp geliyorum. Ve ve e, dokuzuncu defa çevirmemizi yapıyoruz. Kim çıkıyor? Kim çıkıyor? Kim çıkıyor? Mehmet bir iki üç. üç Nisan Ceysu. Hemen ismini not alıp geliyorum. Ve şöyle bir müzikle patlatalım. onuncu defa çeviriyoruz. Ve onuncu defa.
Mega oyuncu mu? Evet, mega oyuncu. Hemen durdurup geliyorum. Evet, mega oyuncu notunu ve on birinci defa çevirmemizi yapıyoruz. Nizami Razve, hemen durdurup geliyorum. Geldim arkadaşlar ve on ikinci defa çevirmemizi yapıyoruz. Bakalım yapalım. Bastım. Efe Tahsin. Ve on üçüncü defa çevirimizi yapalım. Derin gölge. Not alalım hemen seni. Ve on dördüncü çevirimizi yapıyoruz. Merdolans çıkıyor. Hemen geliyorum. on beşinci çevirimizi yaptık arkadaşlar. Geneler bir ve neyse işte onu yazarım. Ve on altıncı çevirimizi yaptık. Red Panda Tap. Onun yanında bir tane fake vardı. O fake'i ben çok iyi tanıyorum. Aynı zamanda bir arkadaşım, hemen bunu yazıp geliyorum. Ve on yedinci çevirimizi yapıyoruz. Kaliteli kardeşler. Hemen durdurarak geliyorum. Kaliteli kardeşler de yazdık. on sekizinci çevirimizi yapıyoruz. Yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Husey Gamer. Hemen ismini yazıp geliyoruz. Ve on dokuzuncu çevirimizi yaptım. Yavaş yavaş sona doğru geldik. Bahadır Bayındır. Hemen not alıp geliyorum. Ve sonuncu çevirimi yapmadan önce şöyle bir şey demek istiyorum. yirmi o çekiliş videoma yirmi T L'lik, yirmi T L'lik, yirmi beş T L'lik yirmi tane koddan on like gelirse o videoya yirmi beş tane çekiliş yapacağım bundan sonra. yirmi beş tane kart. Hemen. Bu arada yetmiş beş abonede çok güzel bir şey yapacağım. Hemen sonuncu çevirimizi böyle mouse'a böyle hızlı bir sürü kez tıklayacağım. Şöyle tıklıyorum. Acaba ne çıkacak? Son üç, iki, bir, sıfır. Tıklamıyorum şu an. Kim çıkıyor? Fake çıktı lan.
Arkadaşlar size şöyle bir şey yapmak istiyorum. Açıklama yapmak istiyorum. Fake benim. Fake benim ikinci hesabım. Siz buradan düşer misiniz bilmiyorum. Fake benim ikinci hesabım. Benim ikinci hesabım olduğu için ondan sonraki Nebi Fingo'ya veriyoruz. Nebi Fingo benim de bir arkadaşım. Evet, Nebi Fingo. Onun da ismini yazalım. Nebi Fingo. Fake benim arkadaşlar. Hatta benim ikinci kanalımda e, diş şarkımın yorumlarına bakabilirsiniz. Fake benim. Hatta videoda da e, videomda da olabilir. Diss şarkımın yorumlarına bakabilirsiniz. Fake benim. Hemen arka, benim arkadaşım ikini de yapalım. Ama yine fake. Neyse, yirminci çevirmemizdi bu. Ve durdurulan ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bunun gibi çekilişlerin gelmesini istiyorsanız o videoma on like gelecek. Ee, yetmiş beş abonede de değişik bir şey yapacağım. O da kod çekilişi olacak büyük ihtimal. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çekilişler abone olup like attığında bu böyle çekilişlerden faydalanabilirsiniz. Hemen videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.